Herkese merhaba.
Çınar!
Selam.
Merhaba. Nasıl gidiyor?
Hoş geldin.
Güzel.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi ben de.
Ne yaptınız? Nasıl geçti?
Çekim yapıyoruz.
Bakalım bir nasıl olmuş? Güzel. Bir geri gel. Bak bu da şahane. Bir de geri gelir misin? Şahane gözüküyor bunlar.
Teşekkür ederim. Beğenmene çok sevindim.
Evet, Çınar'cığım biz ne zaman başlıyoruz çekime?
Siz zaten başlamışsınız çekimlere Esin'cim.
Olur mu bu deneme çekimi?
Deneme. Yalnız bunlar hiç deneme çekimi gibi durmuyor. Gayet güzel gözüküyor.
İyi tamam yani bunları da kullanırız gerekirse. Şimdi ben gideyim kıyafetlerimi değiştireyim Çınar'cığım, ondan sonra başlayalım çekime, olur mu?
Tamam, tamam Esin'cim olur.
Şeyi alabilir misin benim için? Teşekkür ederim.
Çocukluktan beri böyle. Ne zaman geç kalsam trip atıyor. Çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.